Hoş geldin. Dersimizi izlemeye başlamadan önce hemen kanalımıza abone ol ve tüm eğitimleri ücretsiz izleme şansı yakala. Teşekkür ederiz.
Merhaba arkadaşlar, dersimize hoş geldiniz. Ee, bugün birkaç örnek soru çözeceğiz bu zayıf etkileşimler hakkında, Van der Waals bileşikleri hakkında. Ee, tavsiyem şudur, yanınıza muhakkak kalem, kağıt, silgi, e, yazacağınız bir materyal muhakkak bulunmalı. Çünkü sadece izleyerek bunların arkadaşlar kalıcı öğrenilmesini sağlayamayız. Muhakkak ama muhakkak sizin de bu işte aktif rol almanız gerekiyor. İlk soruyla başlayalım. İlk soru ne diyor? Sıvı haldeyken hangisi arasında dipol-dipol etkileşimi bulunmaz diyor. Yani bu moleküller sıvı hale getiriliyormuş ve sıvı hale getirildikten sonra örneğin ilk molekülümüz hidrojen klorür. Hidrojen klorürün başka bir hidrojen klorürle arasındaki ilişkiyi soruyor. Yani burada bulunan şu zayıf etkileşimde dipol-dipol bağının olup olmadığını soruyor. Şimdi öncelikle bizim bunu belirleyebilmemiz için dipol-dipol etkileşiminin ne olduğunu bilmemiz lazım. Yani bu ne demek? Önceki derslerde ne yaptıysak bir kere bunları bilmemiz gerekiyor. Dipol-dipol etkileşimini kimler oluşturuyordu arkadaşlar? Hatırlatacak olursak dipol-dipol etkileşimini polar moleküller oluşturuyor. Yani eğer burada bulunan hidrojen klorür polar bir molekülse karşısında bulunacak hidrojen klorür de polar olacağından dolayı bunlar arasında zaten dipol-dipol etkileşimi olacaktır. Şimdi hidrojen klorüre bakalım. Bu arada polar molekülü polar bağla karıştırmayalım lütfen. Onun detayını çok iyi bilmemiz gerekiyor. Çünkü bu gerçekten karşımıza çok çıkan bir konu. Hem merkezi sınavlarda hem okuldaki sınavlarda gerçekten işte deneme sınavlarında, testlerde çok fazla karşımıza çıkıyor. Peki o zaman inceleyelim. Hidrojen klorürü polar mı, apolar mı? Öncelikle nasıl yapıyordum arkadaşlar, hatırlayalım. Hidrojenin Lewis gösterimini yapacağım ama daha önce bunun değerlik elektron sayısını bulmam lazım. Değerlik elektron sayısı bir, o halde hidrojen şu şekilde gösteriliyor. Şimdi gelelim klora. Klor nasıl? Klor arkadaşlar on yedi, iki, sekiz, yedi. Daha sonra ne yapacağım? yedi taneyi etrafına sırayla yerleştirmem gerekiyor. Kloru da yerleştirdim. Şimdi ne yapacağım? Bunları yan yana getiriyorum. Hidrojen, klor burada. Birleştirince ne görüyorum arkadaşlar? Molekülün bir kenarında hidrojen, diğer kenarında klor var ve bunlar Güçleri eşit olmayacağından dolayı bu molekülle bir dipollüğe, bir polarlığa sebep olacaklar. Buradaki hidrojen klorür diğer hidrojen klorürde polarlıkları aynı olacağından dolayı arkadaşlar bu iki hidrojen klorür molekülü arasında dipol dipol etkileşimi olacak mı? Kesinlikle olacaktır. O zaman ne aradığımı buldum yani. Polar olmayan bir molekül bulmam gerekiyor. Polar olmayan moleküller arasında çünkü dipollük olmayacağından dolayı dipol dipol etkileşimi de olmayacaktır. Şimdi şöyle bir, bir tane daha yapalım. Azotumuz var. Azot yedi demiş. iki, beş, değerlik elektron sayısı beş. Flora bakalım. iki, yedi. Şimdi yerleştirelim azot için. bir, iki, üç, dört, beş yaptım. Flor yediymiş. Şuraya önce bir yerleştirelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi yaptım. Şurada bir bağ oluştu. İkinci floru yerleştirelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi yaptım. Şurada bir bağ oluştu. Güzel. Burada fark ettiyseniz şurada azotun bir merkezi atomluk durumu var. Son floru da yerleştirelim. Sonra konuşalım bu mevzuyu. Evet. yedi tane dizdik. Şurada da bir bağ var. Şimdi bakıyoruz merkez atom kim? Azot. Bu azotun üzerinde eğer bağ oluşumuna katkı sağlamayan bir elektron çifti bulunuyorsa arkadaşlar bu elektron çifti burada bir polarlığa sebep olacak. O halde bu molekülün polar olduğunu söyledik. Bu molekül aynı molekülle yan yana gelince aralarında dipol dipol etkileşimi olacaktır. Bunda da etkileşim bulunuyor. Şimdi gelelim bir diğer molekülümüze. İçerisinde karbon içeriyor. iki, dört yaptık. Hidrojen içerisinde yaptığımızda ne oldu arkadaşlar? Zaten bir tane var. Şimdi karbonun etrafına yerleştirelim. Hidrojenler de geldi. Bunlar ne olacak? Tüm hidrojenler karbonla bağ yaptılar. Ve karbon arkadaşlar merkez atom oldu mu? Oldu. Peki bu karbon üzerinde bağ oluşumuna katkı sağlamayan bir kenara çekilmiş bir elektron çifti görüyor muyuz? Görmüyoruz. Demek ki bu molekül arkadaşlar polar değil, apolar. Eğer apolarsa burada herhangi bir dipollük söz konusu mu? Söz konusuysa bile çok düşüktür bu arkadaşlar. Yani yok sayabiliriz. O sebeple bu molekülü apolar olarak kabul ediyoruz ve bu molekülün, metan molekülünün diğer bir metanla arasında dipol dipol etkileşimi bulunmaz. Cevabımız C şıkkı arkadaşlar.
Peki. İkinci sorumuza devam edelim. Aşağıda Lewis yapıları verilen maddelerin sıvı hallerinde moleküller arasında sadece London kuvvetinin bulunmasını istiyor. Peki neydi London kuvveti? Öncelikle bunu bilmemiz gerekiyor. Yani London kuvveti neydi? Eğer hatırlamıyorsak muhakkak defterimizi, kitabımızı açıyoruz ve bunu iyi bir şekilde okuduktan sonra tekrar bu sorunun başına geliyoruz. Bu arada defterini, kitabını unutma. Şu an not alman gerekiyor. Bunları muhakkak not al. London kuvvetleri arkadaşlar kimler arasında bulunuyordu? London kuvvetleri geçici dipoller, yani indüklenmiş dipoller. Kimdi bunlar? Daha çok apolar olan moleküllerdi, öyle değil mi? Apolar moleküllerden bahsediyorduk. Şimdi bakalım burada apolar olan bir molekül var mı? Çünkü cevabımız kesinlikle o olacak. Bakıyoruz, hidrojen klorür. Burada bir hidrojen, burada bir klor var. Burada bir denge durumu söz konusu, yani apolarlık söz konusu olabilir mi? Kesinlikle olamaz. Bir yerde hidrojen var, bir yerde klor var. Bunların güçleri birbirinden farklı olduğu için bu şıkkı eledim. Bu kim arkadaşlar? Hepimizin tanıdığı, yolda görsek selam vereceğimiz su kardeşimiz. Öyle değil mi? H iki O yani su. Su için her zaman ne diyoruz arkadaşlar? Suyun polarlığını, apolarlığını araştırırken sakın oturup da burada Lewis yapısını çizmekle zaman kaybetmeyin. Lewis yapısını çizerek zaman kaybederseniz olacak şudur. Ee, başka soruların e, süresinden yemiş olursunuz. Bu sizin çok büyük, bu sizin için çok büyük bir dezavantaj olur. Su molekülü için ne demiştik? Su molekülü polar bir moleküldür. Yani soyadınız, adınız, soyadınız gibi suyun polar olduğunu bileceksiniz. Çünkü çok fazla karşımıza çıkıyor. Buna da, bunu da geçtik. Şöyle bir molekül var karşımızda. İşte burada bir flor var. Flor karbona bağlı. Karbon üç tane hidrojenle bağ yapmış. Şimdi bunun bir e, polarlık durumunu inceleyelim. Bu polar mı, apolar mı? Yani kuvvetler eşit mi dağılmış, yoksa, yoksa bir orada bir güç dengesizliği, bir şey, bir e, durum var mı? Bakıyorum yukarıdaki hidrojene karşılık aşağıda da bir hidrojen var. Şu an şöyle değerlendirdiğimde şu atomu ne diyoruz? Bu hidrojenle bu hidrojen birbirini dengeledi. Şu an burada bir sorun yok. Bir de şöyle bakalım şu moleküle. Şöyle yatay olarak inceleyelim. Solda bir hidrojen var, sağda bir flor var. Şimdi bunların gücü aynı mı? Bunların gücü kesinlikle aynı değil. O halde arkadaşlar burada bir güç farkı olacağından dolayı bu arkadaş da polar. Bu da gitti. Burada da sadece London kuvveti yok. Gelelim karbondioksit molekülüne. Karbondioksit molekülüyle alakalı ne söyleyebiliriz? Burada bir merkez atom var. Eğer merkez atomum varsa ben bunun polarlığını, apolarlığını merkez atoma bakarak kolaylıkla değerlendirebiliyordum. Şimdi bakıyorum sol tarafta bir oksijen var, sağ tarafta da bir oksijen var, ortada karbon var. Şimdi bu karbonun Üzerinde herhangi bir ortaklaşmamış elektron çifti görüyor muyum? Görmüyorum. O zaman bir şüpheleneceğim. Acaba diyeceğim bu molekül aradığım molekül mü? Bu molekül polar molekül mü? Soluna baktım oksijen var. Sağına baktım oksijen var. Demek ki bu molekülde artık her şey tamam. Bu molekülde bir polarlanma durumu yok. Çok düşük bir polarlanma var. O halde bu molekül ne diyeceğim? Apolar molekül. Apolar moleküllerde geçici dipol oluşturduğundan dolayı arkadaşlar London kuvvetleri bu molekül üzerinde bulunacaktır. Yani cevabımız buradaki D şıkkı olmuş olur. Bir sonraki soruyla devam edelim. Bakalım ne diyor? Bir neyimiz var? Sod- Sodyum klorürümüz var. Su içerisinde çözünüyormuş. Aralarındaki ilişkiyi soruyor. Şimdi sodyum klorürle alakalı bir şeyler biliyorum. Ben eskiden öğrenmiştim. Ne dedim? İyonik bileşikler vardı. Bu iyonik bileşikler su içerisinde çözündüğünde iyonlarına ayrılıyorlardı. Doğru mu? Şimdi buradaki iyonlar ne olabilir? Sodyum klorürü aldım suyun içerisine attım. Ne olacak arkadaşlar? Çözünecek değil mi? Suda çözündüğünde sodyum artı klor eksi, yani klorür moleküllerine, şeylerine, iyonlarına ayrılacaktır. Yani ne diyorum? İyon diyorum değil mi? İyon gördük mü arkadaşlar? Bu zayıf moleküller arasında e, böyle kafamızda bir ampul canlanmalı. Demek ki iyon bir şey etkileşimi olacak. Sodyum klorürden gelen iyon. Şimdi diğer molekülümüze bakalım. Diğer molekül kim? Su molekülü. Su için az evvel ne dedik? Adımız soyadımız gibi bileceğiz. Bu arkadaşlar polar bir molekül. Polar moleküller nasıl etkileşimler oluşturuyor? Dipol etkileşimleri oluşturuyorlardı. E buradan da iyon geldi. O halde bunlar arasında nasıl bir etkileşim var? İyon dipol etkileşimi var diyebilirim. Evet, anlaşıldıysa bir sonraki soruyla devam edelim. Eğer anlaşılmadıysa siz lütfen videoyu durdurun, geri sarın, tekrar izleyin. Ee, bu sizin için gerçekten büyük avantaj. Böyle bilişim araçlarının derslerde kullanılması, bundan olabildiğince fazla yararlanmaya çalışın derim. Peki bir sonraki soruyla devam edelim. Sıvı halde aşağıdakilerden hangisinde, hangisi, hangilerinin arasında hidrojen bağı oluşmaz diyor. O halde bilmem gereken başka bir, baş, başka bir başlık daha var. O ne arkadaşlar? Hidrojen bağı. Hidrojen bağı kimler arasında oluşuyor? Zayıf kuvvetler arasında bana kalırsa en önemlilerinden biri hidrojen bağıdır. Çok fazla karşımıza çıkıyor. O sebeple hidrojen bağını çok iyi bilmemiz gerekiyor. Hem dokuzuncu sınıf için, onuncu sınıf için, on bir, on iki için hepsi için geçerli. Hidrojen bağı arkadaşlar çok önemli. Peki küçük bir hatırlatma yapalım. Eminim ki siz hatırlıyorsunuz. Yani hidrojen bağı kimler arasında bulunuyor? Çok iyi hatırladığınızı biliyorum. Ama hani böyle kıyıda köşede Böyle hatırlamakta zorlanan, eminim aranızda yok, çok eminim. Ama böyle varsa bile, o küçük bir ihtimal varsa bile ben bunu değerlendirmek istiyorum ve hidrojen bağının ne olduğunu, kimler arasında olduğunu hatırlatacağım. Hidrojen bağı arkadaşlar, hidrojenin F, O ve N arasında oluşturduğu bir zayıf etkileşim. Yani bir molekülde bulunan hidrojen, diğer molekülde bulunan flor, diğer molekülde bulunan oksijen ve diğer molekülde bulunan azotla zayıf bir bağ yapıyor. Bakın dikkatinizi çekiyorum. Hidrojen, bir molekülde bulunan hidrojen diğer molekülde bulunan F, O ve N ile bağ oluşturuyor. Molekül içerisinde böyle bir durumdan bahsediyor muyum? Hayır, böyle bir şey demiyorum. Diğer molekülde. Güzel. O halde ilk şık için değerlendirelim. Hidrojen florür. Kabaca şöyle gösterecek olursak hidrojen molekülün başka bir hidrojen molekülün yanına çiziyorum. Şöyle çizelim. Başka bir hidrojen florürü çizdim. Şimdi burada bulunan hidrojen şuradaki florla aralarında zayıf etkileşim oluşturabilirler. Bu etkileşimin adı da hidrojen bağı diyebilir miyim? Kesinlikle derim. Zaten saydığım atomlar arasında var mı? Kesinlikle var. Bu şık elendi. Şimdi amonyağa bakalım. Şunu şu şekilde çizelim. Etrafına hidrojenler gelecek. Bunları artık otomatikman yapmanız gerekiyor. Eğer yapmadıysanız muhakkak üstünden geçin. Bakın arkadaşlar, çok önemli. N H üç molekülünü çizdim. Yanına bir N H üç molekülü daha gelsin. Şöyle yapalım. Hidrojen yerlerine koyalım. Peki burada bulunan hidrojen şu azotla zayıf etkileşim oluşturabilir mi? Oluşturabilir. İşte biz buna ne diyoruz tekrar? Hidrojen bağı diyoruz. Aynı şekilde su molekülünde de bu gerçekleşir. Amonyakla su molekülünde tekrar gerçekleşir. Ama metan molekülüne baktığımız zaman çizelim şöyle kabaca. Şu birinci metan molekülü, şu ikinci metan molekülü olsun. Evet, çizdik. Şimdi burada bulunan hidrojen, bir kere hidrojenle hidrojen arasında hidrojen bağı olur mu? Olmaz. Hidrojenle kim arasında oluyor? F, O ve N arasında oluyor. Şimdi burada zaten F de yok. O da yok. N de yok. Yani bu hidrojen kimle yapacak bu bağ? Hidrojen bağını. Yapamaz. O halde arkadaşlar ne diyeceğim? E şıkkında metan molekülleri arasında hidrojen bağı olmaz. Anlamadıysak tekrar izleyelim. Ben eminim ki çoğunuz böyle hızlı bir şekilde anlıyorsunuz. Gerçekten takdir ediyorum. Başarılı öğrenciler olduğunuzu düşünüyorum. Ama anlamazsanız da çekinmeyin. Tekrar izleyebilirsiniz. Bunda herhangi bir sorunumuz yok.
Peki gelelim bir sonraki sorumuza. Klor, hidrojen klorür ve amonyakla ilgili diyor. Hangileri doğru? Sıvı klor moleküller arası sadece London etkileşimi bulunur diyor. Şimdi şu klor molekülüne baktığımız zaman şöyle değil mi, aşağı yukarı çizecek olursam şu şekilde bir molekül Lewis gösterimine sahip. Şimdi bu molekül için ne deriz? Polar mı deriz yoksa apolar mı deriz? Burada arkadaşlar kuvvetler eşit bir şekilde dağılacağından dolayı molekülün bir yanında klor var, diğerinde de klor var. O halde ne olacak? Bunlar arasında bir kere apolar etkileşimler olacak. Peki başka bir klor atomuyla, e, klor molekülüyle düzelteyim. Bunlar arasındaki etkileşim nasıl olur arkadaşlar? İkisi de apolar. İki apolar arasında etkileşim ne olacaktır? London etkileşimi olacaktır diyoruz. İkincisine bakalım. Sıvı hidrojen klorür diyor. Hidrojen klorür arkadaşlar bildiğimiz gibi polar moleküllü. İki polar molekül arasındaki etkileşim polar polar yani dipol dipol etkileşimidir diyebilir miyiz? Kesinlikle diyebiliriz. Bu seçenek de doğru. Sıvı amonyak molekülleri arasında hidrojen bağı bulunur. Hidrojen bağı kimler arasındaydı arkadaşlar? Hidrojenle F, O ve N molekülleri, şey atomları arasındaydı. O halde hidrojen, bunun bir hidrojeni diğer amonyak molekülünde bulunan azotla aralarında hidrojen bağı kurabilirler. Bir üstteki soruda da zaten benzer bir şey yapmıştık. O halde bunun cevabı da doğru mudur? Kesinlikle doğrudur. Peki bu soruda da herhangi bir sıkıntımız, sorunumuz kafamızda yatmayan bir nokta yoksa diğer soruyla hızlı bir şekilde devam edelim. Artık dersimizin de sonuna yaklaştık. Çok da uzatmak istemiyorum çünkü e, konsantrasyon aralığı aşağı yukarı yirmi yirmi beş dakika arasında maksimum bir şekilde gerçekleşiyor. Şimdi verimsiz bir çalışma yapmaktansa verimimizi olabildiğince fazla yüksek tutalım ve e, daha kazançlı çıkalım diye düşünüyorum. Evet, bir sonraki sorumuz ne diyor? üç tane molekül vermiş. Bu moleküllerden hangileri kendi aralarında? Kendi aralarında derken bakın şuna çok dikkat edin. Hidrojen bromürle hidrojen florür arasında değil. Hidrojen bromürle başka bir hidrojen bromür molekülü arasında bahsediyor. O halde hidrojen bromür molekülleri arasında şöyle kabaca yazalım. Bunlar arasında hidrojen bağı oluşur mu? Bakacağız. Nasıl karar vereceğiz? Hidrojenle fon, flor, oksijen, azot arasında. Şimdi burada bir kere ortamda sadece hidrojen var. Hidrojenin bağ yapabileceği flor, oksijen ve azot var mı? Yok. O halde bunlar arasında hidrojen bağı olmayacaktır. H F molekülleri arasında böyle bir şey söz konusu olabilir mi? Hidrojenle F şu listeye göre hidrojen bağı yapabilirler. O halde bu doğru olmuş olur. Hidrojen klorüre bakalım.
Başka bir hidrojen klorür, klorür molekülüyle arkadaşlar flor, oksijen ve azot olmadığı için bu hidrojenler şöyle diğer işte klorlarla vesaire böyle bir bağ kesinlikle yapamazlar. O halde hidrojen bağı yapabilecek olan sadece kim? Hidrojen florür molekülü olacaktır. Yalnız iki diyoruz. Hızlı bir şekilde devam edelim, artık son sorularımıza yaklaştık. Potasyum klorür hangisinde çözünürse çözücü çözünen arasında iyon indüklenmiş dipol etkileşimi bulunur. Karşımıza bir tanım daha çıktı. Bir e, bilmediğimiz, belki de unuttuğumuz ama bilmemiz, muhakkak bilmemiz gereken bir e, kelime çıktı. Bu ne arkadaşlar? İndüklenmiş dipol diyor. İndüklenmiş dipol etkileşiminde bulunanlar kimlerdi? Şimdi biz dipolden bahsettik. Dipol kimler arasında oluyordu? Polar moleküller varsa dipol etkileşimlerden bahsediyorduk. Peki indüklenmiş dipol ne arkadaşlar? Polar olmayan moleküllerin polarmış gibi davranmasına aslında indüklenmiş dipol etkisi diyoruz. O halde ne arayacağım? Bir tane polar molekül bulmam lazım. Bu polar molekül kimle etkileşimde bulunuyor? Bir iyonla. Peki bu iyon kaynağım ne? Belki bu soruda çözmek için ihtiyacım yok ama ekstra bilgi bize bir şey kaybettirmez, öyle değil mi? Hatta kazandırır. Potasyum klorür bunların içerisinde çözünüyormuş. Peki bu arkadaş potasyum klorür nasıl bir bileşik? Bu arkadaşlar iyonik bir bileşik, öyle değil mi? Bunu biz bir şey içerisinde, bir çözücü içerisinde çözersek K artı Cl eksi olarak iyonlarına ayrılacaktır. O zaman iyon kısmı bundan geldi. İndüklenmiş kısmına nasıl bakacağız? Apolar bir molekül bulmam lazım. Karşımda amonyak var. Dersin başından beri birkaç kez karşıma çıktı. Bunun artık ne olduğunu biliyorum. Polar olduğunu biliyorum ama yine de hatırlatalım. Neden polar? Çünkü burada azot merkez molekül, merkez atom düzeltiyorum. Merkez atom ve merkez atomun üzerinde bir çift ne bulunuyor? Bir çift ortaklaşmaya katılmamış elektron çifti bulunuyor. O halde bu arkadaş polar molekül. Etil alkolümüz var. Etanol halk arasında. C iki H beş O H. Arkadaşlar böyle bir molekül zaten nasıl apolar olabilir? Yani burada çok dengesiz bir molekül formu görüyoruz. Etil alkol de polar olacak. Suyu zaten adımız soyadımız gibi biliyoruz. Kesinlikle polar olacaktır. Karbon tetraklorüre gelelim. Karbonun etrafında dört tane Klor var arkadaşlar. Karbonun etrafında şöyle kabaca gösterdim. Burada elektronları göstermedim. Bu arada biliyorsunuz değil mi? Şöyle burada elektronlar var Lewis gösteriminde ama hepsi için göstermiyorum zaman kaybı olmaması adına. Burada arkadaşlar karbonun etrafında herhangi bir yerde ortaklaşmamış elektron çifti olmadığından ve karbonun etrafındaki tüm atomlar aynı atomlar olduğundan, hepsi klor olduğundan arkadaşlar burada bir böyle e, güç farkı, işte kararsızlık durumu, bir e, bu tarz bir etkileşim, bu tarz bir durum olmadığına göre ne diyoruz? Bu molekül apolar bir moleküldür. E bunun iyonla arasında olduğu etkileşime de ne deriz? İyon indüklenmiş dipol etkileşimi deriz. Cevabımız kesinlikle D şıkkı olacaktır. Peki gelelim dersimizin, bugünkü dersimizin son sorusuna. Bundan sonra arkadaşlar e, derslerimiz bitmiyor. Devam edeceğiz. E, sonraki videolarda muhakkak dikkatli bir şekilde izleyelim. Dikkatimizi tamamen verelim. Ben eminim ki hepiniz çok başarılı olacaksınız. Hepiniz bunu yapabilecek kapasitedesiniz. Sorumuz ne diyor? Aşağıdakilerden hangisi arasında dipol indüklenmiş dipol etkileşimi vardır diyor. Şimdi burada iki molekül vermiş. Her şıkkı incelediğimizde bunu görüyoruz. Ve bu soruya baktığımızda ne anlamamız gerekiyor? Her şıkta verilen iki molekül arasında bu etkileşim olacak. Yani H iki O ile C H dört arasında, işte H iki O ile H F arasında, C H dört ile C altı H altı arasındakini soruyor. Şimdi bir kere dipol demiş, öyle değil mi? Dipol neydi arkadaşlar? Polar molekülden bahsediyor. Şimdi şıkları teker teker inceleyelim. Bu arkadaş polar. Doğru mu? Güzel. Bu şık elenmedi. Bu arkadaş da polar. C H dörde bakalım. C, H, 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 H. Buna baktığımızda ne görüyoruz? Bu arkadaş apolar. Bakalım buna. Arkadaşlar bu benzen halkası. Benzen halkası nedir? Apolardır. O halde bu şık elenmiş oldu. Benzen halkasının gösterimini eğer merak eden varsa yapabiliriz. Ama şu an e, bu dokuzuncu sınıf seviyesi için belki benzen halkasını çizmek biraz fazla olur. Ama merak eden varsa, ben kafamda tutmam istemiyorum diyen varsa bunun gösterimini yaparız bir videoda. Bu çok büyük sorun değil. Peki bir sonrakiyle devam edelim. Sodyum klorür. Tamam, sodyum klorür arkadaşlar polar bir molekül değil mi? Çünkü bir tarafta sodyum var, bir tarafta klor var. Ama ben bunları birbirleri arasında vesaire çözmeye çalışırsam bir kere buradan bir iyon gelecek. Değil mi? O zaman iyon dipol olmayacak mı? Yani bir iyon olması lazımdı buradaki isimlendirmede ama iyon yok. O halde bu şık da elenmiş oldu.
E şıkkımıza bakalım. N H üç, N H üç molekülü diyor. N H üçe baktığımızda nasıl oluyordu? Daha önceki sorularda karşımıza çıktı. Şu şekilde bir hali var ve ben buna polar diyordum. E diğer zaten N H üçte polar. O halde dipol dipol etkileşimi olması gerekiyordu iki polar arasında. O halde ne diyeceğim? Bu şık da elendi. Şimdi düşürdüm iki şıkka. C H dördümüz var. Bunun ne olması gerekiyor indüklenmiş dipol diyebilmemiz için? Apolar olması gerekiyor. Şöyle kabaca çizelim. Ne dedik arkadaşlar? Merkez atom etrafında ortaklaşmaya katılmamış elektron çifti yoksa ve merkez atom etrafındaki tüm atomlar aynıysa burada bir ne vardır? Kararlı hal, bir polarlanmama yani apolar olma durumu vardır. O halde bir polar molekül diğeri apolar molekül arasında nasıl bir etkileşim olacak? Dipol, indüklenmiş dipol etkisi olacak. Cevabımız A şıkkıdır. Peki arkadaşlar, sorularımızı çözdük. Anlamadığınız bir yer varsa muhakkak yukarıdan tekrar izleyin. Konu tekrarı yapmanız çok önemli. Bunlar unutuluyor gerçekten. Akılda tutması çok kolay olan şeyler değil. Bunlar soyut gibi gözükebilen şeyler aslında. O sebeple lütfen çok fazla tekrar edin. Tekrar kalıcı öğrenmeyi sağlayan yegane şeydir. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Görüşmek üzere.